Selamlar arkadaşlar. Dragon Age ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu Finders Keepers görevini yapacağız.
Is a skirt.
Isabella'nın bize verdiği liman işçisiyle bir konuşalım.
I'm looking for some cargo.
Kargo arıyoruz daha, hele buraya bak.
Cargo all around. Take your pick.
Lan ne kadar da güzel ha.
A labourer with a slick mouth. You hardly ever see those.
What do you want?
I'm looking for crates seized by the Orlesian Port Authority.
Allah Allah.
Haven't seen any. Sorry.
Talk to the harbour master. I'll bet he's got information about your cargo. He's in his office.
Sağ ol canım.
Hey, if you're done wagging your tongue,
I don't know you, you don't know me.
Kime diyor la bunu?
Come in.
Bu ne ya?
Go like you.
Şimdi ya, bu amirle bir konuş.
Yes, good times, wasn't it? Keep walking, Hawke. Look at all these elves.
Ne diyor lan? Ya anlamadım ki. Evet, şimdi şu Liam'la bir konuşalım.
Do you know anything about the Legion?
Canım.
Shipping manifest.
Bugün değil yavrum.
I think I lost it.
Well, then you can't bring your goods in.
Evet evet.
Viscount's rules, not mine.
Güzel kurallar.
You should take credit for those rules.
<laughs>
Ugh. Adam, deal with this.
Gel lan buraya.
I apologize on Liam's behalf.
İt it.
He is a very, very busy man.
Belli belli.
I'm Adam, the Harbour Master's assistant. I understand you're looking for Elysian cargo. I have seen the crates.
Aynen onu arıyor.
I can't remember where. Such a shame.
Ha, çok komik oluyormuş ya bu.
I can't imagine what you mean.
The clink of gold coin often jogs my memory.
Ya hocam yürü git, bu çok saçma diyelim.
I'm not paying for this.
Then I am deeply sorry I could not be of more assistance.
Yapacak bir şey yok, hadi.
Good day.
Özürlü.
Liam leaves his office at nightfall.
Evet. Isabel bile bunu diyor.
We could sneak in after dark, take a look at his records.
Gece gidip bir daha gelecek buraya ve burada bu sefer onu bulabileceğiz. Şimdi gece olsun bir. Hı. Şimdi hocam. Ay. İş. Evet, hadi lan. Şimdi bura oraya tekrar döndüğümüzde Mabarilerimize saldıracak. Bu Mabarilerin ağzını burnunu kıracağız şimdi. Her taraftan geliyorlar. Hadi la. Ulan üç kişisiniz orada. üç tane Mabari'yi öldüremediniz. Ben burada tek başıma iki tanesini öldürdüm anasını satayım.
Evet. Güzel. üç yüz X P aldık böylece. Şimdi bunu çalacağız. Evet, bu depodaymış diyor işte. Ama şimdi oraya gitmeyeceğiz. Öğlen bir daha geleceğiz. Ekstra X P almak için. Şimdi öğlen olarak tekrardan gidelim bakayım. Şimdi hocam, eğer burada, e, komik hawke olarak varsanız ve Merrill partinizde ise Merrill'le artı beş bir friendship alabiliyorsunuz diye biliyorum. Tabi bakın bende olacak mı? Ben pek komiklik olarak gitmedim ama bakalım.
Ferelden, ain't you?
Şimdi. Lan hele buraya bakalım.
There's someone coming. Tell this is private property.
Ha, yok herhalde ya. İçeride ne var?
What are you guarding?
Imported goods.
Kimin özel mülkü?
Who owns this warehouse?
Master Woodrow, I suppose. It's rented storage space.
İçeri girebilir miyim ya?
Let's see what's behind that door.
No visitors allowed.
Evet, ölme zamanı diyoruz.
You're in my way.
We're under attack!
Ha, ulan nerede anladı ha? Şuna. Şuna.
Better luck in the next life.
O nasıl ölmedi lan?
And they say violence doesn't solve anything.
Evet. Şimdi üç yüz eksi buradan. Ulan. Abi çıkıyor çıkmıyor da. Şimdi üç yüz eksi buradan aldık. En malakin ki daha fazlasını almak için bir yirmi beş daha almak için yanlış hatırlamıyorsam gece de gelince alabilirdik.
I know your face. The boys in Orlane ain't an inch off.
Şimdi gece bir daha geleceğiz. Gece olan. Şimdi gece bir daha tekrardan geleceğiz. Hak bir üretim malzemesi bulduktan sonra zanaatkarlar bu malzemeyi nereden bulacaklarını öğrenecekler. Eşyaları üretmek halka şey olmaz, sadece parasına mal olur ha. İyi. Şimdi onun önünde bir tane özürlü bir guard olması lazım.
Shut your mouth, you bitch.
Hı. Şimdi şunu bir uyandıralım.
Shit! We're under attack!
Evet, adam bir saniye içerisinde öldü.
Breath, Hawke. You do get results, don't you?
Ne? Öyle işte, her neyse. Şimdi depoya girelim artık. Şimdik. O ne be? Ne, orası liman değil mi? E şuraya girilmiyor mu lan? Hayda. Hayda. Kasa. O ne lan öyle? Üstten gelince öyle oldu. Varil. Güzel. Şunu kaydet.
I don't like the looks of this.
Tamam ya, tamam. Şuraya bir bakalım mı? Kasa. Deri zırh çıktı oradan. Bu ne? Varilde boş kirli şişe. Şimdi hocam. Şurada da bir tane kasamız var. Burada da boş kirli şişe. Ulan bu nedir ya? Şimdi aşağıda kilitlerimiz var.
That should do it.
Güzel. elli T P'de buradan aldık.
Come get some.
Gel. Hocam öyle vurulmaz bak, böyle vurulur.
More the merrier, I suppose.
Özürlü. Ne be, arkadan bıçakla da özür lan. Allah Allah. Ne oluyor lan? Kim ok atıp ok atıp duruyor? Bak hele bak, hala geliyorlar. Nereden geliyorlar lan bunlar? O da gitti. Şuna.
You call this a fight?
Gitti mi? Güzel. üç yüz yirmi iki X'te aldık. Çok iyi oldu. Şimdi iki üç iki üç oradan da para aldık. Bir boş kirli şişe daha çıktı anasını satayım. Bu ne boş kirli şişeymiş ya. Şuradan. Ha, bir tane daha çıktı ulan. Buradan daha. O ne lan? beş tane çıktı anasını satayım lan. Aha da şurada da kasa var. Tamam, orayı alırız da. O kolay da. Şuradakilerde ne var bakalım.
It's just rude. What are they trying to do? Ruin my boots?
Warwick ne diyorsun? Bir yazıyla da şey yapsaydınız görürdük. O ne lan?
All set.
Heh. Güzel. X de aldık buradan. Güzel. Raven Feather aldık. Şimdi daha kalmadı diye tahmin ediyorum, değil mi? Şunu bir alalım.
Watch your step.
Al. Heh.
Done.
Oh, the Black Hand. A blend of twenty-seven toxic Plant essences with a healthy dollop of cobra venom for that extra kick.
<laughs> Vay anasını.
That poison will kill a man in two breaths. Can I have it?
Maalesef bebeğim. Adama götürecek la. Şimdi geri mi yürüyeceğiz? Lan şuradan bir çıkış koyaydınız ya. Allah. Aha yağmacı var lan burada. Dandik kişi. Aha bu ne lan? Burada da okçu var. Leo. Hayda burası açılmıyor değil mi? Ne oluyor lan? Siz onları alırsınız. Ben şunu alayım. Şuna saldırsana oğlum. Allah Allah. Bu kim lan? Hop. Evet buradan da aldık şeyimizi. Güzel de oldu vallahi. Okçu. Güzel, limana bir çıkalım şimdi. Oradan bir Hangman'e gidelim. İyi X P kastık lan bu görevden. Böyle böyle. Daha da kasacağız. Şimdi bir burası liman da değil mi lan? Ha. O zaman şu aşağıya hemen gidip oradan bir Hangman'e gidelim. Burada yanınızda Evelyn olmasın ki. Şimdi birazdan yapacağımızı, çünkü Evelyn eksi alıyor. Olmasın ki almasın. Eksi yani rivalry alıyor daha doğrusu, eksi değil de. Bu ne lan şüpheli kadın?
Do you ever feel like you're part of a story that someone's telling? Maker, I wish whoever was telling the story had made me more handsome.
<laughs> Evet. Şimdi. Ya bu ne lan, kapı var. Aha da.
That should do it.
Güzel. yüz T P daha aldık ha. İyidir. İyidir reis. Şurada bir şey var mı? Bu ne lan? Bunlar yenilenmiş mi? Allah Allah. Ama o zaman şurada da mı var bir şeyler? Var mı? Bakalım. Bakalım. Yok. E, çok ilginç. Niye yenilenmiş lan bunlar? Allah. Hocam burada bu kim lan?
Şşt. Reis. Ha bak bu da yenilenmiş. Hocam. Şimdi ya bakayım.
You're smuggling poison.
Aynen. Zehir kaçakçılığı yapıyor lan.
I thought you were trying to change your ways.
Hıyar hani değişmişti.
I got the stuff from a legitimate supplier, and I'm going to sell it through legitimate channels.
Allah Allah.
It's all legitimate.
It's poison.
He.
It kills people.
I just sell it. I'm not responsible for what people do with it. So, where is it?
Peki adam da doğru bakıyor. Söylemiyorum lan.
I refuse to be a part of this. You want it, get it yourself.
Oh, come on. If I don't get the goods back, I'm ruined.
He, bunun bir bedeli olacak.
Why don't you make this worth my while?
This is all the coin I have on me. Now will you please tell me where my cargo is?
Hehe.
Woodrow's warehouse.
Ah, sweet music to my ears, and probably worth a steep price, knowing you killed every raider in there. I'm gonna get my goods. You come back once I'm set up, I'll give you a discount.
Şimdi böyle bribe yaparak böylelikle de ee, şey dört altın ve bin iki yüz T P almış oluyoruz. Isabela ve Varric de arkadaşlık alıyor. Güzel oluyor böylece. Şimdi şu aşağıda bir tane kadın var. O ne iş? Aşağıdaki abla ne istiyor?
The Ferelden, eh? The Red Iron said you might help me. Some raider captains are having secret meetings at night in Lowtown.
Var lan.
The job's simple.
Ee,
Break up the meeting and kill every one of the bastards.
That's not much to go on.
aynen.
It's enough to do the job.
Tamam, hepsinin işini bitireceğim.
Just tell me where they are.
All the details are in this letter. If you manage to eavesdrop on the meeting before you kill them, there'll be extra in it for you. I'll be here.
Gizli buluşma. Ha, tamam. Oluruz. Yaparız. Hani şimdi ben bir grubu toplayayım da. Şimdi şurada ee, şey için neydi? Diğeri kim lan? Yani Isabela. Ve ve sen gel. Şimdi şeye gidelim. Şuna. Ayrık Dağı pusu bölgesi.
Evet. Bebeğim sen bir aç şunu. Bethany'cim canım. Canım sen de aç. Canım sen de şunu da aç. Tamam mı? Evet gidelim şimdi.
There might be some stragglers before the main group. Nothing we can't handle.
Tamam. Bu bilgiyi verdiğin için çok rahatladım. Halledeceğiz lan tabii ki de. Ne yapacağız ya? Bu ne burası böyle? Yeni bir şey mi oluşturmaya başlamışlar sonunda? Ay senin bu kaybolmana şar ya. Of. Hocam beş saniye sonra öleceksin geri yani. Hadi lan. Sok şunu. Manyak bunlar nedir la? O ne? Aha da orada bir şey var lan. O ne ya? Kemik yığını. Ne kadar oldu lan? Oho, daha on beş tane daha boşluğumuz var. Güzel. Güzel. Şurada bir şey var mı abi? Aha da orada da bir tane kemik yığını var. Güzel. Kaydet bir daha. Şimdi bu harita bize... Hmm. Abi bir şuradan bir yol var. Bakalım bu neymiş, ne değilmiş. Bakalım. Şu tuzağı bir al abi. Heh. Şuna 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 şuna. Tamam. Nerede lan bu? Ulan Merrill'e vurma, ağzını kırarım ha. Bak çakla bir. Ha. Hadi lan. Ulan Merrill'e vurma diyorum sana. Evet o Merrill değilmiş ama olsun. Yine de vurma. Kadınlara vurulmaz yani. Evet. Güzel. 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 Hmm, şimdilik. Evet. E, sandığımız burada.
Watch your step.
Dur lan.
All set. That should do it.
Güzel. iki yüz T P'de buradan aldık. Diğer yere de bakmak istiyorum. Yani mümkün olursa tabii. Aha da bir elf kökümüz var burada. Güzel. Ulan X P çok az geliyor ya. Evet.
Looks like a fight! Be ready!
Aynen, looks like a fight yavrum. Ulan sen bana bak. Sen çok artistlenmeye başladın. Helal aslanım. Canım Bethany'cim be. Ne koydu ateşi. Hop. Güzel. Hallettik bunu da. Var mı orada? Evet. Şurada var değil mi? Ama biz ben önce şuraya ben bir dönmek istiyorum. Belki bir şey bırakmışızdır diye. Bakmak istiyorum bir. Bırakmamışız. Güzel. Çok iyi abi. Evet, gerçekten çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Gerçekten. O ne? Moloz. Kaplan gözünün parçası. O neymiş lan? Bir şey yok değil mi daha? Devam. Şuradan geldik biz. Abicim şuraya doğru iler.
We're close to the ambush, Hawke. Be ready.
Tamam canım. Evelyn'ciğim. Hazırım, sen merak etme bebeğim. Gene boş kirli avradını. Şimdi reis. Hop. Al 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 al. Of, iyi koydu. Of. Çok iyi. Tamam mı? Anda geliyor. Kız oraya full atma lan. Gerçi o senin elinde olmuyor biliyorum. Şuradaki tuzakları bir... Heh. Ulan bana bak. Merrill'e vurma. Bethany'ye hiç vurma. Merrill'e Bethany'ye hiç vurma. Ağzını kırarım ha. Nerede o? Heh. Okey mi?
Well equipped for bandits, but dead is dead and the road is clear.
Aynen.
Captain Jevon needs to know of this. Back to the barracks for your just reward.
Ha. Diyecektim hemen dönmeyelim lan, şunları bir alalım. Güzel. Daha bir şeyler var mı şurada yukarıda falan? Yok mu? Neyse, sağlık olsun. Bebeğim. Şimdi hadi dönelim bari kışlaya. Ha, gece Viscount açık değildi ki lan. Şimdi Burada Varric'le ilgili bir approval ya da disapproval alabiliyor Varric. Onun haricinde hiçbir etkisi yok. Ney? Ne dedin lan? Duymadım. Hocam.
Not much room in the barracks, but there's nowhere I'd rather be.
Tamam tamam.
Hope the day's treating you well, Sarah.
Öyle öyle inşallah.
There's Jeven's office. Wait while I explain our initiative.
Tamam be aşkım. Hadi. Git de anlat bakalım.
I don't know how they do it where you're from, guardswoman, but I decide the patrols, not you and your whims. You may have been put up for lieutenant in your first year, but I'll have no show-offs in my command. Have I made myself clear? Report to your post before I have you and your Ferelden accomplice jailed.
Ulan bu nasıl bir şey ya? Hay tuvalet hay. Bu ne böyle?
A lot of yelling for doing him a favor.
Hı, aynen.
We killed a band of highwaymen. What does it matter whose patrol it was? It's not the first time he's made me wonder like this. Something is very wrong.
Peki kimin devriyesiydi bu ya?
So let's find out whose toes you actually stepped on.
Then we should check the duty roster and see who was supposed to take that route. Where have I stepped in this time?
Aynen bebeğim.
Threaten your friends.
Göreceğiz.
I'm not letting that one go, Captain.
Fine day, Sarah.
Fine day, fine day. Oğlum burada o Hangman'de o niye geldi? Onlar ben onu anlamadım. Ne oluyor lan? Hank mısın nesin? Evet. Neymiş?
Aveline!
He.
I owe you for clearing that ambush the other night. Saved me a mess of trouble.
Niye?
Well, that route was yours.
It was.
Allah Allah.
Single patrol. I'd have been dead for sure.
Her zaman olan bir şey mi lan bu?
So there was nothing unusual about it at all.
It had been clear for weeks. It didn't get unusual until after we heard about you and Aveline. The captain reassigned me after he heard what you did, and I passed the satchel to Donnic for his patrol tonight.
Allah Allah.
The satchel?
Pay and order assignment.
Ne çantası lan?
Captain has us run deliveries to the outposts during light duty. It's usually just an updated copy of the roster. The satchel for that night was heavy, though. Anyway, thanks again, Aveline.
Allah Allah. Ne saçmalık lan?
You're a good one.
Vay tuvalet vay.
So the satchel gets heavy the same day we discover an ambush.
Bu seni daha fazla belaya sokabilir yani.
You're sure you want to pursue this? This is your superior we're talking about.
If a guard has been put at risk, a good captain would want to know why. And if he's not a good captain, I want to know why.
Hmm. Tamam.
A messy way to pass information, and Brennan already sent it along.
Aynen olabilir yani.
Another guard is walking into the same trap. I can't let that happen. Brennan said Donnic. A good man. Donnic, Donnic. I've got his route. A night walk in Lowtown.
Hadi gidelim o zaman.
Let's go make sure his quiet patrol stays that way.
Kalalım mı aşkım? Böyle olmasını sağlayalım. Şimdi. Şimdi.
Good day, sir.
Good day lan. Neydeydik o? Ha, Lowtown'daydı. Tamam. Hadi bir gidelim. Ben Dark Town anladım da bir yer. Ben diyorum Dark Town'da niye gözükmüyor? Evet. Ama lakin ki onu diğer bölümde yapacağız. Sonra günde buradan devam edeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın.